Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA 2022'de Borussia Dortmund kariyerine kaldığımız yerden devam ederken Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda Paris Saint-Germain'le Paris'te 2-1 onları yendikten sonra geldi, çattı ve Signal Iduna Park'ta iç sahamızda Paris Saint-Germain'le ikinci maçımızı oynuyoruz.
İkinci maç. Merhaba arkadaşlar. İlk maç oyunun acizliğinden 2-1 zar zor aldık.
Evet.
Hani eğer oyun düzgün olsaydı algoritması biraz bozulmuştu. O maçta daha farklı olabilirdi ki Paris Saint-Germain tehlikeli. Bu maçta da sonucun ne olacağını bilemiyoruz. Bilmediğimiz için de Mustafa'dan özellikle galibiyet bekliyoruz bu maçta. Galibiyet olmasa bile istediğimiz skoru elde edip
Evimize dönmek istiyoruz. Sergio Ramos.
evimizden Şampiyonlar Ligi biletini alıp bir sonraki rakibimizi beklemek istiyoruz ve o efsanevi taraftar Signal Iduna Park'ı yine hıncı hınç dolduran Borussia Dortmund taraftarı şu an görüyorsunuz.
Şöyle bakarsanız zaten. Ha, penaltılarla çıkmış City.
Yani taraftar abi, bu adamlar kümeye oynadığında da full star. Şampiyonlar Ligi finaline geçtiğinde de full star.
Neymar, Mbappe, Messi, Verratti.
Verratti,
Yani bunu kim olduğunu bilmiyorum şu an. Çok iyi.
Mendes bu.
Evet.
Rabiot mu şu?
Rabiot değil o şey. Neydi? Orta sahalarıydı.
Donnarumma, Rabiot'a, Ramos
Ramos kaptanları.
ve
Kerem, Erling Haaland, Bellingham, Malen.
Akanji.
Malen bu. Akanji Haaland'ın yanında olmaz. Erling Haaland'ın sarı kartı varmış bu arada. Ona dikkat etmeniz lazım. Ve Mbappe'nin vuruşuyla maç başladı. Jorginho'ymuş bu arada o. Buraya gelmiş.
Wijnaldum'muş diyelim.
Evet.
Ve yani Paris Saint-Germain hızlı başladı.
Hızlı başladılar. Hızlı başladılar, fark ettim.
Enfes bir pas geldi. Mbappe, Mbappe. Dakika 3'te gole yaklaştı Paris Saint-Germain. Taraftarlar da bayrağı havalandırıyor ama bakalım Dortmund nasıl bir çözüm uygulayacak, nasıl bir tarif uygulayacak derken bir kontra atağa yakalandı. Paris Saint-Germain savunması Kerem, Kerem, Kerem.
Navas bu arada. Keylor Navas. Donnarumma değil o. Donnarumma'nın olması daha iyi.
Yani Keylor Navas'ı en azından atabiliyoruz. Ve Paris Saint-Germain atağa çıkmaya çalışıyor. Neymar, Marco Verratti, Wijnaldum kanada döndü.
Hakimi bir şey.
Eşref Hakimi'ymiş.
Evet.
Eşref Hakimi topla birlikte çok fazla oynayınca çıktı.
Guerrero. Borussia Dortmund hızlı çıkmaya çalışıyor. Guerrero.
Sarı kart.
Guerrero'ya faul geldi. Wijnaldum kayarak bir müdahale gerçekleştirdi.
Sarı kart.
Çok enfes bir pas geldi Guerrero.
Bir sarı kart daha mı yoksa?
Jorginho, Verratti. Paris Saint-Germain kontra atağa çıkmaya çalışıyor ama Borussia Dortmund savunması yerleşti şu an. Herhangi bir aksilik olmazsa, defans arkasına atılan bir pas olmazsa yani defans oturdu. Marco Verratti, Neymar, Jorginho, Verratti.
Umarov.
Orada bir pas üçgeni ama Borussia Dortmund oyuncular araya girdi. Jude Bellingham, Kerem'in koştuğunu görür mü?
Kerem'den ziyade Erling Haaland çok boştu. Ona verdim ama gitmedi.
Yerden oynasaydın gidebilirdi.
Mats Hummels. Mats Hummels Verratti. Burki aldı topu. Lan pardon. <laughs> Pardon.
Mats Hummels, Umyarov. Umyarov'la defanstan çıkmaya çalışıyor Borussia Dortmund. Erling Haaland. Haaland'dan Hazard. Hazard'dan Münir. Münir arkaya ortayı keserse tehlikeli olur Münir. Top Kerem'in önünde mi? Kerem indiremedi Umyarov. Neymar.
Verratti.
Neymar, Mpagbe çok güzel çıktılar. Messi, Dortmund orada iyi pas yaptı. Enfes pas yaptı Dortmund. Jude Bellingham, Bellingham, Daniel Malen, Daniel Malen top direkten döndü. Top direkten döndü Daniel Malen'ın vuruşunda. Ve Borussia Dortmund ilmek ilmek oynuyor. Hazard.
Hazard.
Thorgan Hazard.
Dişlerini sıktı Hazard. Çok mükemmel bir şut vurdu şahsen benim adıma.
Çok enfes bir şut geldi ya.
Güzel gitti. Takım çok iyi paslaşıyor.
Evet.
İki takımda da bomba.
Kendine dönmüş takım.
Evet. Eşref Hakimi
Oo, faul yok. Abi faul yok ya.
belki Haaland'ın sarı karttan fazlasını yememesi lazım. Sarı kart yediğinde de ceza alacak.
Önümüzdeki maç cezalı olacak çünkü.
Aynen.
Daniel Malen, Kerem. Kerem etrafında döndü. Guerrero'ya çok güzel bir top bıraktı. Guerrero kanattan ilerler mi? Guerrero bir sprint daha attı. Erling Haaland içeride boş mu? Guerrero çekti topu. Pası düşünse, Kerem'i düşünse daha tehlikeli pozisyon yaratabilirdi ama topu kaptırdı.
Geriye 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 geriye.
Topu kaptırdı ve Paris Saint-Germain Messi ile çok iyi geldi. Lionel Messi, Bellingham çok iyi aldı ama sonunda da kaptırdı topu.
Çok güzel.
Messi yine aldı topu. Faul var.
Orada Bellingham'a faul var.
Guerrero. Guerrero.
Yaklaş Kerem.
Guerrero. Çok güzel çıktı yine ama Guerrero aldı mı topu, tekrardan aldı.
Messi.
Messi yine araya girdi.
Çok güzel bir çekişme var.
Evet. Haaland. Mats Hummels'ten hatalı bir pas geldi.
Sergio Ramos.
Marquinhos, Sergio Ramos, kaptanları Ramos. Ramos büyük bir efsane, büyük bir topçu, büyük bir stoper. Mpagbe nasıl geçti anlayamadık. Mpagbe aşırttı, kale boş, Burki hatadan geldi. O topu çevirebilirdi Borussia Dortmund kalecisi ve savunması Guerrero ama Mpagbe çok akıllı davrandı. Birden çıktı, golünü attı. Kaç golü var bu arada bakalım. 7 maçta 1 gol. Şaka mı?
Ya öyle.
Messi mi daha ön plana çıkmış o zaman?
Büyük ihtimal. Kötü oldu bu. 1-0 da yani Liverpool yeniyor. 2-1'lik bir galibiyet var Real Madrid'in. O zaman biz
Erling Haaland, Jude Bellingham, Bellingham'dan Kerem, Kerem'den Daniel Malen, Malen'dan Bellingham, Bellingham'dan Umyarov, Akanji aldı. Stoper bile atakta. Hazard, Erling Haaland, Bellingham neler yapıyor bu takım neler.
faul değil mi hocam?
Paris Saint-Germain savunmasını uyuttu resmen bu paslarla. Çok güzel çıktı yine Paris Saint-Germain. Mpagbe, Mpagbe! Burki çok güzel bir kurtarış yaptı. Guerrero ile çıkmaya çalışıyor Borussia Dortmund ve eksik yakalanacak Paris Saint-Germain. Erling Haaland'ı görür mü dediğim anda Torgan Hazard'a bir top. Hazard!
İki takım da bomba ataklar yapıyor. Yani bu atakların sonucunda kim Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkacak çok merak ediyorum. Ama biz hak ediyoruz bence burayı.
Akanji el var.
Ya ben çok zorlanıyorum şu an. Verratti'yi çıkardı. Bizim de güzel bir oyuncu almamız lazım. Ve Kerem orada oynayamıyor şu an. Onu fark ettim.
Marco Reus biraz geride kalıyor.
Marco Reus bizi daha çözecek gibi. Reyna'yı da almak istiyorum. Umyarov biraz buralara hakim değil gibi oynuyor. Bu değişiklik aynen öyle.
Genç oyuncu o yüzden alışacak zamanla o da. Bu takımın bel kemiği olacak Umyarov. O beklentiyi karşılayacak. Ben buna inanıyorum. Ve yine Paris Saint-Germain evet çok hızlı.
Yani Pogba'yı tutamıyorlar ya. Evet.
Girdi araya Bellingham. Bellingham aldı topu. Kontra atağa çıkıyor oradan Borussia Dortmund. Saç baş yoldurdu.
Marquinhos. Marquinhos.
Mpagbe yine aldı. Faulle durduruldu ama hakem faulü çalmadı. Müdahale topa dedi. Erling Haaland. Torgan Hazard'ı görür mü? Hazard'ı gördü. Hazard kanattan içeri girdi. Bu pozisyondan gol gelir mi? Torgan Hazard.
Faul değil mi hocam ya? Daha bir de korner de vermedi. Pogba'yı aldılar. Çok iyi.
Icardi. Icardi de tehlikeli.
Icardi tehlikeli ama o kadar değil yani.
Irz düşmanı Icardi, biliyorsun değil mi bunu? Biliyor musun onu?
Onu bilmiyorum.
Thorgan Hazard. Nuno Mendes.
Nuno Mendes. Nuno Mendes, Paris Saint-Germain kontrata daha çok şu an ikinci yarıda pasa dayalı çıkmaya çalışıyor. Yani ilk yarıdaki çizgisinin dışına çıktı. İlk yarıda Mpagbe'yi defans arkasına koşturup gol bulmaya çalışıyordu. 2 mi geliyor dedim anda Allah'ım. Icardi ayağına sağlık. İyi ki öyle vurdun Icardi. Yani istesek bu kadar kötü vuramazdın. Akanji muazzam. Bence buradan bir pas daha yaparsan, orta alanı geçersen çok eksik yakalanacak Paris Saint-Germain ve dediğimde oldu. Erling Haaland, Gio Reyna, Erling Haaland'ı tekrardan gördü. Gio Reyna, Erling Haaland'ı görmeye çalıştı ve bu pozisyonda bence Erling Haaland'da kullanmalısın.
Eyvah.
Sert vuruşları olacak burada, ben inanıyorum.
Ne diyorsun?
Marco Reus mu?
Evet.
O da olabilir.
Erling Haaland.
Bir dakika. Ben bir şey gördüm. Bir saniye.
Dur dur.
Nasıl vuruyorlar biliyor musun? Şöyle.
Tamam.
Tamam mı? Böyle vuruyorsun. Sert basacaksın ama. Oo, gördün mü?
Evet.
Üste doğru, yani direğe vurmak istediğin noktaya değil.
Evet onu biliyorum. Gördüm de o kolda daha iyi oluyor ya.
Burada da o oluyormuş.
Ay, o zaman güzel.
Hadi. 2-1'de de sen çıkıyorsun biliyorsun değil mi?
Evet.
Deplasmandaki 2 gol geçerli mi oyunda?
Onu bilmiyorum. Penaltılara gidiyor bence şu an.
Yok, uzatma.
İşte uzatma.
He, uzatmalara.
Onu demek istedim.
Dakika 77. Kalan 13 dakikada kim gol bulacak bakalım. Thorgan Hazard. Münir'in koşusu var. Münir'e çok enfes bir pas bıraktı. Gio Reyna aldı. Reyna pasını aktardı. Bellingham, Marco Reus. Marco Reus, Paris Saint-Germain'li oyuncuların ve taraftarlarının umudunu yıkan golü attı Marco Reus. Marco Reus, Mustafa yine şapkadan tavşanı çıkarttı ve Reus oyunu alarak maçı çözdü.
Şuka.
Gerçekten çözdü.
Şu pas.
Bellingham çok güzel bıraktı Marco Reus. Çok güzel köşeyi gördü.
Alat dedi bildiğin ya. Alat dedi.
1-1. Şu an Paris Saint-Germain büyük bir ihtimal kalan 11 dakikada baskıyı uygulayacak. Bu baskıda Mustafa boşluk bulabilir. Çok fazlasıyla bulabilir dediğim anda boşluğu Borussia Dortmund veriyor. Dikkat etmesi lazım. Oradan tehlikeli bir kafa vuruşu Burki.
Maria olduğu gibi sağlam bir şekilde geliyor.
Burki. Neymar. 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 Münir araya girdi. Münir pas çıkartması lazım oradan. Münir çok güzel sıyrıldı. Pası çıkartması lazım artık. Çünkü yoruldu orada, sprintini atamaz dediğim anda topu kaptırdı zaten.
Taça çıktı. Çok güzel. Taça çıktı. Taça çıktı.
Şöyle çıksın. Önünde oyuncu vardı ama onları tutuyorlardı. Markacı almışlardı.
Marquinhos. Marquinhos da hata çıktı. Kalan son 2-3 dakika uzatmalarla birlikte muhtemelen bir 7-8 dakika daha izleyeceğiz totalde. Bakalım gol bulabilecek mi Paris Saint-Germain? Çok güzel bir pas geldi. Torgan Hazard. Torgan Hazard. Torgan Hazard. Aktı gidiyor Torgan Hazard kanattan. Bellingham'ı görür mü? Bellingham'ı gördü. Bellingham. Ah be Bellingham. Ve maç bitti.
Maç bitti.
Maç bitti. Maç bitti. Signal Iduna Park'ta Borussia Dortmund'un Mustafa istediği sonucu aldı.
Çok güzel. Çok güzel.
İstediği sonucu alan taraf Borussia Dortmund, yani Mustafa İltemiş aldı istediği sonucu.
Çok güzel. Çok güzel bir sonuç. Ben söylemiştim zaten Şampiyonlar Ligi'nde bunu yapacağımızı. Ama bizi zorladılar mı?
Ve ilk zaten kariyere başlarken Şampiyonlar Ligi'ni istediğini söylemişti.
Evet. Aynı skor.
Bakalım çeyrek finalde kim gelecek? Karşımızda kim olacak?
Umarım bizim de düşündüğüm takım çıkmasın. Evet, güzel. Juventus daha ideal.
Evet, ideal. Ve Köln maçı.
Çünkü şimdi Köln maçı var. Kaçıncı sırada Köln acaba, bakmak istiyorum. 12. sırada, güzel. Köln'ü zorlayabilir.
Evet.
Salih Özcan var burada. Türk oyuncumuz. Değeri 13 milyon oldu.
Bu arada
Dortmund'a transfer oldu zaten.
Dortmund'a mı transfer oldu?
Evet, 13 milyon euro.
Oo.
Direkt aldılar. Zaten bildiğiniz üzere Dortmund bayağı seviyor böyle Türk oyuncuları.
Tabii tabii oynatmayı seviyor.
Karlı bir hava gene. Gene bir karlı hava. Köln de bayağı eski bir takım ve 52 puan.
59 puanla da Bayern Münih.
29 gol atmışız. En iyi savunma yapan şey gol yiyen en az.
30 golde Bayern Münih.
Ve maça geçiş yapalım.
Yine karlı bir hava. Yine bir deplasman. Bakalım Borussia Dortmund bu deplasmandan da galibiyetle ayrılabilecek mi? Umyarov. Umyarov'dan Donyell Malen. Ondan Erling Haaland. Erling Haaland. Ne sıyrıldın be Erling Haaland. Bunu da golle süsle Erling Haaland. Vuruşu direkten patladı. Direğin sesi kulaklarımızda çınlıyor halen.
Nasıl sert bir şut geldi inanın. Biz de yani anlayamadık. Ve iyi araya girdi. Çok güzel girdi. Bellingham, Daniel Malen. Malen gidiyor. Malen kaleciyle karşı karşıya. Malen! Dikkat ettiysen son vuruşlarda Malen Haaland'dan daha iyi vuruyor.
Evet.
Daha net şut çıkartıyor yani. Daniel Malen takımın yine gözdesi olmaya devam ediyor.
Zaten şuradaki vuruş da değildi. Şurada aldı, belini kırdı yani oyuncunun. Belini kırdı yani.
Köşeye çok güzel bıraktı.
Belini kırdı. Şu vuruşa bakar mısın yani?
Evet.
Cidden çok iyi vuruş. Her oyuncu yapamıyor.
Yapamıyor onu.
Zaten oradaki yaptığı hareket çok güzel mesela.
Erling Haaland. Bellingham biraz sakin.
Erling Haaland değil. Yalan.
Biraz sakin. Biliyoruz Paris Saint-Germain maçında çok efor sarf ettiniz. Dikkat etmen lazım Burki dediğim anda gol geldi. Tekte güzel bıraktı.
Pek de güzel bıraktı. Biz de Salih Özcan attı bu arada. Şaka gibi.
Daniel Malen. Jude Bellingham.
<laughs>
Daniel Malen. 23 maçta bir gol o da sana.
Zaten adını anlarız ya.
Erling Haaland. Erling Haaland. Bu maçta 60. dakikada falan Semenyo oynatır mısın?
Yani büyük ihtimalle oynatacağım zaten.
En azından Haaland'ı da dinlendirmiş oluruz. Sağdan çok iyi geliyorlar bak dikkat et. Guerrero'nun kanadından. Mats Hummels.
Ya.
Neler yaptı kaptan orada neler.
Bedenini koydu, kafasını düşünmedi. Çok iyi ya. Çok iyi bir santrafor.
Stoper.
Evet pardon. Al atak hazırlayın kanka diye pas verdi adama, yemin ederim.
Adı ne oyuncunun?
Korbat. Öyle bir şey olması lazım. Kardan dolayı okuyamıyorum.
Çok güzel be. Hadi bir sprint at oradan. Erling Haaland'ı gör bence. Burada görebilirsin. Erling Haaland aldı. Bellingham. Bellingham vurdu. Kaleci Kontüpier'e kalmasına rağmen defans oyuncusuna çarptı ve dışarı çıktı. Jude Bellingham. Bellingham gelişine vurur mu? Sever de buraları Bellingham ama bir blok geldi. Jude Bellingham yine bir blok geldi. Erling Haaland indirilirse tehlikeli olur. Bellingham.
Vurdu çekti.
Son anda yine ayağa koydu defans oyuncusu. Köln'ün defans oyuncusu Daniel Malen. Malen aldı. Malen vurdu. Malen. Erling Haaland.
Yani ne bu efendim?
Jude Bellingham. Bellingham. Bellingham.
Bir blok daha.
Bugün gol atacak ama ben öyle sezdim.
Orşin.
Bu maçta bir golü var Bellingham'ın.
Diğer maçta bir golü zaten kendisi attı sayılır o. O pası kolay kolay kimse bırakamaz.
Evet.
Çok ince bir pas.
Çok çok ince. O dokunuş, o bırakış yani çok farklı. Onu ayarlayabilmek başka bir seviye dediğim anda
Özcan sarı kart. Lujoviç'miş.
Lubic.
Pardon.
Bellingham. Bellingham yine gidiyor.
Gene faul değil mi?
Lubic aldı topu gidiyor. Kerem. Kerem'den Daniel Malen. Malen'dan Erling Haaland. Haaland'dan Malen ama yine kaptırdı topu Borussia Dortmund oyuncular ve Köln kontra atağa çıkıyor dediğim anda Mats Hummels nereye gidiyorsunuz der gibi durdurdu, aldı topu resmen. Umyarov, Erling Haaland, Malen, Daniel Malen, Erling Haaland, baskı var Borussia Dortmund'dan. İkinci golü bulmak isteyip bulup rahatlamak istiyor Borussia Dortmund taraftarı ve Borussia Dortmund oyuncular.
Yani gel koskoca Paris Saint-Germain'e de 12. sıradaki Köln'e yenil. Olmaz çocuklar. Oğlum yapma.
Bugünkü neler yapıyor? Ve ilk yarı bitti.
<laughs> Zorlanıyor. Erling Haaland. Güzel bir takım ya cidden. Bizim daha çok değerlendireceğimiz oyuncularımız var.
Ve ilk sezon değil ama arkadaşlar ikinci sezon Mustafa'nın çıkartacağı oyunculara iyi bakmanızı istiyorum. Aklınızda kazıyın çünkü 1-2 sezon sonra gerçekte bu oyuncuların neler yapacağını, hangi potansiyelde oynayacağını göreceksiniz dedim. Torgan Hazard tekrardan topu aldı. Umyarov'a, Umyarov'dan Bellingham'a, Bellingham'dan orta geldi. Daniel Malen. Ah be Haaland. Ah be Haaland. Gol işten değildi aslında.
Çok Bellingham'ın verdiği fedakarlığı gördün mü? Yani çok iyi bir oyuncu ya.
Evet.
Ben oynatmıyordum bayağıdır Arda'dan dolayı ama Arda'yı biraz kestim. En azından bu sezon bizde kalsın biraz yedekte.
Dikkat etmen lazım.
Zaten Arda'yı gerçekten de Dortmund alacak ve bekletecekler. Öyle hissediyorum ben.
Uf be. Mats Hummels.
Ama yani sen onu da almazsın be.
Akanji. Umyarov. Bellingham'ı gördü. Bellingham pasta çıkması lazım Borussia Dortmund'un. Daniel Malen. Umyarov. Daniel Malen. Yine sıyrılırsa tehlikeli bir gol olabilir. Gol pozisyonu Daniel Malen.
Kafasına değil bakalım.
Bellingham. Kale boş. Bellingham. Ah be Bellingham.
Çok güzel vurdu aslında ama.
Ah be Bellingham.
Ah be.
Umyarov. Bellingham. Erling Haaland'ı gördü. Erling Haaland'dan Daniel Malen. Tekrardan Erling Haaland. Tekrardan Daniel Malen. Ben bile paslaşmalarını izlerken yoruldum arkadaşlar. Orada iyi bir pas geldi. İki iyi pas geldi hatta ikisinden de.
Ya iki pas geliyor ama böyle kolay çıkmaları insanı sıkıntıya sokuyor. Pulsu alacağım biraz çünkü bu ara hani bu ara çok yoruldu bence.
Oo.
Orşini.
Bellingham. Bellingham'dan Haaland. Haaland aldı. Erling Haaland.
Yorulmuş, yorulmuş belli.
Semeya.
Semenya, Semenya artık şunun ismini Semenya diye yapın, adamın ismi Saman oldu yavaş yavaş.
<laughs>
Samanya. Julian Brandt mı mu yaralı mı? Kans.
İyi girdin araya. Torgan Hazard. Münir. Alır mı topu? Aldı. Alır mı dediğim anda aldı hem de. Münir önü çok boş. Buradan iyi çıkarsa golü bulabilir. Ah be. Bu pozisyonda böyle harcamamak lazımdı.
Yani orada yani Malın biraz kendini bıraktı.
Mats Hummels, Bellingham, Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland.
Yapma be Erling.
Çok güzel bir noktaya çıktı ama Bellingham yine iyi kapattı. Jude Bellingham. Bellingham pası Umyarov'a. Umyarov, Erling Haaland'ı düşünsen daha net olacaktı. Daha net olacaktı. Sağlık olsun 1-1. Yine kötü değil.
Salih aldı gidiyor. Oğlum seni bize transfer aldım.
Umyarov. Daniel Malen.
Ne bu böyle ya?
Malen. Malen dönerse çok iyi olur. Daniel Malen. Erling Haaland çıkmadan gol mü bulabilecek dedim. Abi neler neler kaçıyor. Neler neler.
Sol ayak mı Erling Haaland?
Evet.
Belli zaten.
Sol.
Davar gibi. <laughs> Ben de sol ayağım da ondan dolayı. Bak. Alıyor da topu.
Hazard. Umyarov.
Çok güzel bıraktı Semenyo'nun önüne. Semenyo. Bir pozisyon daha kaçtı. Bir gol, yani bir net gol pozisyonu daha kaçtı ve hakem maçın son düdüğünü çaldı. 1-1 sağlık olsun. İstediğimiz sonuç Paris Saint-Germain maçındaydı ve o sonucu da aldık.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde yani istediğimiz yerlere geleceğiz ve Bundesliga'da da Bayern Münih egomanyasını bitireceğiz zaten.
İyi, güzel.
Buna kesinlikle inanabilirsiniz.
Güzel. Arkadaşlar, Borussia Dortmund kariyeri videomuz buraya kadardı. Bir önceki bölümümüzü izlemediyseniz hemen sağ üstte bırakıyorum. Diğer bölümleri izlemek istiyorsanız aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum oynatma listesini. Videomuzu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diyorum. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.